Required in Grande Sonora Desert.
Bir de bir helikopter desteği alabilirsem. Araç hızlı, sıkıntı yaşamayalım. Oğlum ne oluyor? Lan ne oluyor? Hayda.
Assistance required on Route 68.
Kaçma lan. Oğlum ne oldu, ortalık 56 oldu bir anda. İn lan araçtan. Araçtan. Oha, ateş açıldı. Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar GTA 5 LSPDFR modunda yine sizlerleyiz. Bu bölümde şerif olarak, asayiş ekipleri olarak görev yapacağız. Hoşumuza gitmeyen araçları çevirmeye çalışacağız arkadaşlar. Şehre doğru giden araçları çevireceğiz. Umarım hoşunuza gidecek bir bölüm olur. Yavaştan araca doğru bir geçelim. Hatta şöyle aracın içinde göstereyim, etrafında göstereyim. Şöyle bir şerif aracı arkadaşlar. Efsane bir araç. Plakamız 04XN 744. Los Santos County Sheriff yazıyor üstünde. 10 numara bir araç abi. Şöyle size çakarlarımızı da göstereyim. Çakarlarımızı da açalım. Efsane bir araç. Şimdi yavaştan bir şüpheli gördüğümüz araçları, ayda Raging diyor abi.
We have on Route 68.
Bizim yarışla alakamız yok şu an. Ama tabi gidebilirdik. Trafik polisi olsaydık şayet. Şimdi asayişiz. O yüzden ufak çaplı şeylere gideceğim. Tehlikeli ya da böyle değişik hareketler yaptığını gördüğüm araçları çevireceğim arkadaşlar. Böyle bir devriye atalım ya. Ufak tefek devriyemizi atalım. Bakalım belki şey gördüğümüz araçları, gördüğümüz araçları çeviririz arkadaşlar. Burada bakayım. Nereye gidiyor? Ne oluyor lan? Ses geldi ama çözemedim. Neyse yolumuza devam edelim bakalım.
Attention all units. We have a suspect on the run.
Direkt. Hayda, aranan bir adam çıktı.
Units respond code 2.
Hemen oraya doğru bir gidelim, ihbarı alalım. Kaçan bir eleman varmış herhalde. Frenleri de ufaktan çalıştıralım. Frenleri derken şeyleri çalıştıracağız. Hop, araç burada. Yapıştır. Çek sağa çek. Bak ya, bir de tersine gidiyor bak. Şahıs aranıyormuş. 45-40 merkez, buraya bir destek ekip yollar mısınız acilen?
Assistance required in Grande Sonora Desert.
Bir de bir helikopter desteği alabilirsem. Araç hızlı, sıkıntı yaşamayalım.
Dispatch, we got eyes, we're in pursuit. We're airborne and moving in. Over.
Şehre doğru gidiyor. Oo, çok fena kaza yaptı. Lan. Oğlum canına susamışsın.
Of. Oğlum sağından geçiyorum. Abi dur ihbarı, dur şey verelim. Tek lan sağa. Aha kaza yaptı. Şöyle bir sıkıştıralım aracı. Benim uzunları yakayım abi, böyle olmayacak. Oğlum buraya bir çek lan sağa. Oğlum hem kamu malına zarar veriyor hem sağa sola zarar veriyor. Sana biliyorum var ya. Böyle hafiften bir dokundurayım diyecektim ama adam yardırdı gidiyor valla. Buna bir acilen bir yolu kapatmamız lazım.
Assistance required.
Yolu kapat yolu. Oğlum nereye atıyorsunuz roadblock'u ya? Allah'ım. Allah bölüm kovalamacalı başladı. Bariyere vurdurursam bunu. Ufaktan bir vurayım. Sıkıştırmam lazım.
What was that?
Aha yoldan çıkardım gibi. Yine sıkıştır sıkıştır. Lan oğlum terse kaçtı. Lan var ya lan dur ben bir döneyim. Sıkıştırırım dedim ama adam uyanık çıktı hacı. Aha abla ne yapıyorsun abla? Kaçma gel buraya gel.
I've been waiting all day to use this.
Kaçma. Bak ya bak ya yine kaçmaya başladılar. Sağa sola bir bakayım ben.
LSPD, if you like using your legs, I suggest you stop.
Koş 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 koş. Abla dur bak.
Hey, you want to shit in a bag the rest of your life?
Hanımefendi durun bak, beni delilendirme. Aha bizimki vuracaktı da vuramadı. Ben vurayım mı? Ben vurayım mı? Oy aha vurdu.
I've been waiting all day to
Aha yatırdı vallahi.
this.
Abla yat. Abla sürükleniyor. Abla yat yere. Abla sürüklendi. Abla ağzını yüzünü dağıttın ayaküstü ya.
LSPD, if you like using your legs, I where you gonna go, huh?
Sana dur dedik değil mi?
LSPD!
Yat yere. Yat yere.
Get your hands up!
Nereye kaçıyorsun hala? Bak hala kaçmaya uğraşıyor. Yat yere. Yat yere yat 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 yat. Tutuklayayım seni ablacığım.
End of the road for you, pal!
Elleri arkaya çek. Elleri arkaya çek. Aa, tamam. Gel benimle. Gel benimle, gel benimle, gel benimle. Lan var ya trafiğin lan abla var ya, sana apayrı bir ceza yazacağım. Sana iyi bir ceza yazacağım ben. Geç geç. Otomobil bekleme yapma geç. Allah Allah, bizim milletimiz ne kadar arkadaş. Ne bak ya, arabalar ne hale geldi.
Şimdi seni bir böyle çekeyim kenara. GBT'nin 45-40 merkez Ashley Scott GBT'sine bir bakar mısınız?
I'm covering you.
Alkol kullandınız mı hanımefendi? Uyuşturucu madde var mı? 6 aydır ağzına sürmedin. Hayır tabii ki de canlı yolda bulmadın. Canlı yolda bulmadın, yapmadığın şey kalmadı. Üzerinde yasa dışı bir şey var mı? Sanırım mı? Üstünü bir arayın hanımefendinin. Bayansınız. Bir arayın. Allah Allah. Oo, tabanca ve makinalı taşıma ruhsatı var ablanın. Vay yavrum. Ablacığım sana bir uyuşturucu testi yapalım. Bu ara bir aracı arayayım. Araçtan bir şey çıkacak mı bir bakalım.
Thanks so much.
El feneri, tuvalet kağıdı vesaire vesaire, herhangi bir şey çıkmadı. Plakasını bir kontrol edelim. Araç kimin? Sistemden bakayım ben de.
Target vehicle license plate 46 Edward Edward King 572.
Eski.
Target is 10-4.
Sisteme düşmedi araç. Ha, şimdi düştü. Tamam. Muayene durumu mevcut. Sigorta durumu mevcut. Çalıntı değil. Araç sahibi Kate West. Rengi graphite diyor. O bizi ilgilendirmez. Hayda. Bu abiye trafik cezalarını bu abiye yollayacağız aracı verdiği için.
Yeah, dispatch.
Whoa, my!
Suspect is now in a car.
Şimdi
Suspect has entered the freeway.
oğlum ne oluyor?
Dispatch, suspect located.
Tam ne oluyor?
Moving to engage.
Hayda.
Assistance required on Route 68.
Kaçma lan. Oğlum ne oldu? Ortalık 56 oldu bir anda. İn lan araçtan.
13. We're at the little coffee shop around the corner.
Araçtan. Oha, ateş açıldı. Ateş açıldı. Ne oluyor oğlum, her yerden ateş sesleri geliyor.
You might as well give up. You're surrounded.
Olay ne? Buraya acilen bir ambulans. Bir ambulans destek.
Ambulance. Assistance required on Route
Ulan bir anda ortalık
Bag the rest of your life.
68.
karıştı. Trafiği bir durduralım abi. Trafiği durdur.
And leave it!
Ben şu diğer ablayı bir işini halledeyim hemen.
LSPD, you want a bullet in your ass?
Bu abla için bir araç isteyelim.
Assistance required in Lago Zancudo.
Bu ablayı da bir tutuklama oluştur.
I've been waiting all day.
Ters şeritten inmek, tutuklanmadan kaçmak, tehlikeli araç sürmek. Şuradan da tutuklanmaya direnmek. Tamam, sisteme girelim ablayı. Tutuklamayı da onaylayalım. Tamam. Diğerleriyle ilgileneceğim ben. Nerede onlar? Ulan ortalık bir anda 56 oldu, yemin ediyorum ya. Ulan bu kadının aracı değil mi?
Şuna bir çekici isteyelim.
Tow truck. Assistance required in Lago Zancudo.
Ortalığı bir toparlayalım. Diğer eleman nerede? Ne oğlum senin derdin? He? Ne lan senin derdin? Şunu bir GBT'sini sorgulayalım bakalım bir. Birader sen bir gel. Bir gel. Bir gel bakayım bir.
Thank you kind.
Ian Grove. 45-40 merkez Ian Grove şahıslı arkadaşın GBT'sini sorgular mısın?
I appreciate it.
Şimdi bunun bir üstünü arayalım. Sıkıntısı neymiş bir bakalım. Hanımefendi arkadaşı bir arayın. Memur hanım hemen bir arayalım arkadaşı. Sıkıntısı neymiş? Lan ortalık 56 oldu 2 dakikada ya. Islak mendil, bıçak, kelebek çık. Çekil abla bir çekil. Buna bir de uyuşturucu testi yapın. Uyuşturucu var mı üstünde bir bakalım. Lan ortalık bir anda 56 oldu.
Thank you.
Uyuşturucusu var mı? Yok. O zaman buna bir karakol aracı isteyelim.
Assistance required
Oradan da bir
Hey.
on Route 68.
What an ass.
cezalarını da iteleyeceğim ben şimdi onun da. Şu aracı da bir arayalım. Araçta bir şey var mı? Beyaz toz ve tüfek çıktı araçtan. Şuna da bir çekici isteyelim.
Tow truck. Assistance required on Route 68.
Değil. Ingrove. Adamın tipinde meymenet yok ki. Uyuşturucu madde bulundurma. Kullanım araçları bulundurma. Trafikten kaza yerini terk etmek.
Fuck face.
Tutuklanmadan kaçmak. Ters şeritten ilerlemek. Tehlikeli araç sürmek. Asayişten cinayet. Polis öldürme girişiminde bulunmak. Sisteme gir. Tamam. Şu abinin de işi bitti. Tamam, şimdi trafiği serbest bırakıp çağrıyı da kapattığımız zaman ufak ufak geri ilçemize doğru dönelim abi. Oo, çok... Lan var ya ne şey oldu, aksiyon oradan geliyor, ateş açtık. Var ya efsane bir şey oldu ya. Ya asayişte ortalık karıştı abi. Ufak ufak da giderken çevirme mi yapsak şurada? Tamam lan ben bir yardırayım. Allah Allah. Bir anda ortalık karıştı ya.
An assault on a civilian
Tam düz devam edelim. Sen niye yavaş gidiyorsun biraz? Sen mi? Allah yine olaylı bir gece ya.
Attention all units. We have in Tongva Valley.
Biri hız yapıyormuş da hacı bizim hız yapan adamla ne işimiz var? Bize asayişe bakıyoruz. Full trafik şeyi ihbarı yolluyor. Çevirsem çevirelim bakalım bir. Sağa çek. Sağa çek, sağa sağa. Siyah araç yavaşça sağa çek. Hiç duracak gibi gitmiyor ama hadi hayırlısı. Sağa çeker misin hanımefendi? Allah Allah.
All units, we have an ambulance requested in Tataviam Mountains.
Sağa çek.
Units respond code 3.
Yavaşça sağa çek. Tamam. Olduğun yerde kal. Olduğun yerde kal. Tamam. Lo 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 lo.
Dispatch, we got eyes on the perp.
Hayda, bu belliydi ya. Böyle bir şey olacağı belliydi yani. Bugün aksiyonlu bir bölüm olacak belli oldu. Acilen bir destek ekip.
Backup required on Route 68.
Vallahi bugün sıkıntı. Çek sağa çek.
Dispatch, suspect located. Moving to engage.
Ateş açıldı. Ben de bunu ateş açacağım. Çek sağa çek. Allah yine olaylı bir gün. Durabilirsem. İn araçtan. Yavaşça in araçtan. Silahını bırak. İn araçtan. Vururum. Bak topuğuna sıkacağım. Onu istiyorsun zorla. Silahını yere bırak.
Copy, dispatch.
Silahını yere bırak.
13 is in the area.
Silahını yavaşça yere bırak.
Kill you, asshole.
Silahını yavaşça yere bırak. Ellerini kaldır. Ellerini arkaya uzat. Ellerini arkaya uzat.
Boys in the pen are gonna love you.
Uzat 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 uzat. Lan bugün var ya ateş açan açana ya. Yemin ediyorum. Şu an trafiğini bir durdur abi. Trafiği durdur.
You have the right to absolutely nothing.
Trafiği durdur.
I'll keep 'em busy.
Ne yapıyorsun abi? İçtin mi geldin? Arkadaşlar şunun bir üstünü arayalım. Üstünü bir arayın arkadaşlar. Ben de o ara bir aracına bakayım. Ha, sıkıntı büyük ya. Olaylar bu ara vallahi sıkıntı. Aracı bir arayalım. Tabanca çıktı üstünden.
Oo, beyaz toz çıktı buradan da. Araca bir şey isteyelim, çekici isteyelim.
Tow truck. Assistance required in Harmony.
Ablacığım, sen derdin ne? Söyle bakayım bir. Bunu aradık. Buna bir uyuşturucu testi yapın arkadaşlar. Araçtan uyuşturucu çıktı.
Attention all units. Shots fired in downtown Vinewood.
Araçtan uyuşturucu çıktı.
Thank you kindly.
Arayalım arkadaşı. Taking teste şey yapmak istemiyor he. Bak zorla uğraştıracak bizi ya. Buna bir uyuşturucu testi yapın hemen abi. Hemen hemen.
I appreciate it.
Allah. Tamam, önemli değil. Önemli değil. İşime gelir. GBT'sine bir bakalım.
Good day.
Ne oluyor? Ha, sistem açılmadı. Sistem kafayı yedi ya. Ha. Buna bir tutuklama oluştur. Ters şeritten ilerlemek, tutuklanmadan kaçmak, kaza yerini terk etmek, tehlikeli araç sürmek ve hız sınırını aşmak, asayişten kamu malına ve özel mülkiyete zarar vermek, uyuşturucu madde bulundurma, satıcılığı, onun dışında yasa dışı ateşli silah bulundurma, öldürücü silah bulundurma, taşıma belgesi yok zaten. Onun dışında polis memurunu öldürme girişiminde bulunmak, eziyette bulundurma, kamu görevlisine saldırmak, polis memuruna eziyet ve tutuklanmaya direnmek. Her şeyden yazdım sana. Bakalım bir ne kadar yiyor. Sonuçları göster. 57 yıl 6 ay hapiste ve 47 bin lira ceza ödeyecek. Abi hemen araç isteyelim.
Assistance required in Harmony.
Memur bey götürün arkadaşı.
Inbred dickwad.
Arkadaşı götürün. Lan ne olay oldu. Da şey yapın da bari. Yine sıkıntılı bir gün abi. Buranın trafiğini de bir serbest bırakalım. Ha. Tamam. Şakir'i soran arkadaşlar olacak. Şakir izinde arkadaşlar. Şakir izne çıktı. Oğlum sen niye ters şeritten ilerliyorsun? He? Niye ters şeride giriyorsun sen birader? Allah Allah. Ya gel de delilenme ya.
We have a person with a firearm, a criminal resisting arrest on Route 68.
Bir ihbar geldi ama ne ihbarı bilmiyorum.
Thank you kindly.
Bir gidelim. Bugün silahlı ihbarlar geliyor hep. Ne hikmetse vallahi var ya. Çekil bakayım bir. Aç yolu. Hah. Çakarlarımızı çalıştıralım.
Oğlum yine aranan şahıs mı ya? Bir ihbar var da ne olduğunu demedim. Aha adammış lan aranan şahıs. Kaçıyor. Ya var ya. Buraya bir hemen helikopter desteği.
Helicopter backup required in Grande Sonora Desert.
Ya gene spor araç arkadaş, bu ne?
We are airborne and heading in.
Buraya bir motorlu ekip yollayın da bu aracı kaybetmeyelim abi.
Assistance needed in Grande Sonora Desert.
Çek lan, sağa çek, sağa.
Air support, suspect is heading east.
Sağa çek. Aracın motorunu durdur, hemen sağa çek. Bu birazdan vuracak da topraklı yola girdi salak. Ana yoldan gitse bu kadar uğraşmayacak. Ben bunu birazdan yakalarım. Hafiften vuracağım. Zaten kayıyor. Uf. Çok kötü çarptı ağaca. Allah'tan bizim araç kaymıyor diyecektim. Bizim aracın camlar da gitti. Lan uçak pistine girdi manyak herif. Aha şimdi nereye gideceğim? Bir de iki kişisiniz değil mi? Uçak pistinde ben seni çok rahat yakalarım. Oğlum beni uğraştır.
Dispatch, suspect located.
Aha.
Moving to engage.
La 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 la. Hadi lan. Ha. Aracı deviriyordu çakal herif ya. Lan oğlum. Abi şunun önünü bir kapatın Allah rızası için.
Assistance required in Grande Sonora Desert.
Copy, that's the code 2 on our way.
Lan aracı çekse aracı. Uf. Araca pitte uygulayamıyorum. Çarpacak birazdan da. Hadi lan şuraya sıkıştırırsam. Buna acilen bir road block atalım. Öyle olmayacak.
Assistance required.
Abi road block atalım hemen. Kapat abi yolu. Oy sıkıştır sıkıştır. İn araçtan in.
Dispatch, perp in sight. Perp located, in pursuit.
Kaçırmayın lan. Ya oğlum.
Can we get some
Abi kaçırdılar, çıldırırsın ya. Çekilin lan. Bir adamı yakalayamadık ya. Şuraya bir
Assistance needed.
zincirli şey atsalar aslında yakalarız o çakalı da. Atabilirler mi? Atamazlar çünkü ben yokum arkalarında. Aracın yerini söylemem lazım. Bunun bir tekerlerini patlatalım artık.
Assistance required.
Kapat oğlum, patlat tekerine. Patlat tekerine. Oy güzel güzel. Araçtan in. Araçtan in. Araçtan in. Elleri kaldır. Araçtan aşağı in.
Get your hands up!
Ellerini kaldır. İn araçtan.
LSPD!
İn araçtan. Ne ayaksınız lan siz? Yere yat. Yere yat. Yere yat.
End of the road, pal!
Lan ne uğraştırdılar ya. Diğerleri de tutuklayın. Tutukla abi. Diğerlerini de tutukla. Daha var ya. Böyle bir gel. Şimdi diğer arkadaş şuranın bir trafiğini durduralım. Trafiği durdur. Sen ne yapıyorsun oğlum ya? Sen ne yapıyorsun? Sen de gel bakayım şöyle. Alkollü bunlar belli. Ne yapıyorsun abicim? Bak tutukla. Şurada tutuklayalım hemen.
You're under arrest, dumbass!
Dön arkanı. Anne. Ya şunlara bir burada durun, ben bir aracı arayayım. Aracı bir arayalım. Araçta bir sıkıntı var mı? Bunlar alkollü muhtemelen. Oo, araçtan bir ton şey çıktı abi. Bu araca bir çekici isteyelim. Bu araç her türlü gidecek zaten. Şimdi şu çıkan silahların bir şeyine bakalım abi.
Tow truck. Assistance required in Zancudo River.
Çıkan silahlar çalıntı mı nedir ne değildir bir bakalım hemen. Muhtemelen çalıntı. Dört çıktı bir tane. Chris Hawkinson. Bunların mı lan şey?
Wait there!
Bunun bir GBT'sini. Evet, bunun üzerine. Chris Hawkinson GBT kontrolü. Bir de şuna Jolly Seus GBT kontrolü yapar mısın? Aranması mevcut. Zaten bunlar aranıyordu aynen. Şimdi ablanın zaten tutuklama oluştu. Bu ablanın aranması mevcut.
Aranması mevcut. Trafikten de ters şeritten ilerlemek, tutuklanmadan kaçmak, tehlikeli araç sürmek, hız sınırını aşmak. Bu abla tamam. Diğer arkadaşa bakalım. Onu unuttuk. Bir de diğer arkadaş. Oo, bunun da tutuklama kararı var abi. Bunun da tutuklama kararı var. Hah. Tutuklanması mevcut. Da sisteme gir.
We have a possible burglary in Sandy Shores.
Arkadaşları götürdüler herhalde. Tamam. Tamam. Gel. Şimdi devam edebiliriz abi. Allah ne bölüm oldu ya. Şurayı da trafiği açalım. Tamam gel. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Bol aksiyonlu bir bölüm oldu. Bol sıkıntılı, bol çatışmalı bir bölüm oldu abi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın.